Ben şey yapayım.
Evet.
Alfabe. Alfabe.
Var. Şimdi Başkomiser Nevzat'ı inşallah dizi yapacağız e, Disney'e. Şimdi hepinize sorsam Başkomiser Nevzat kim olmalı? Vallahi on tane görüş çıkmazsa gel ha. He, sorayım kim? Haluk Bilginer olmaz mı? Bilmem kim o. Timuçin Esen olur mu? Bilmem kim olur mu? Ahmet, bilmem neydi Ahmet? Bizim bu kim? İşte bunlar bir sürü insan, herkes bir şey söyleyecek. Bir de diyor ki sen oyna abi Başkomiser Nevzat. Oğlum ben yazarım. <laughs> Sen bunu yazarsın. Ne olacak abi? Bir tane minibüs olsun. Minibüsün içinde polisler olsun. Sen üç bölümü yazdın. Dedim abi bak ben bunu yazarım ama benim adımı yazma. Arka Sokaklar. Arka Sokaklar'ın ilk üç bölümünün pilotunu yazdım. Ee, onlar için değil, biz erkekler için şart. Çünkü kadın eğer özgür olmazsa gerçek aşk olmaz.
Yetişemedim belki de. Merak ediyorum o karakter nasıl doğdu? Yani bir seri halinde gidiyor çünkü ve çok dikkat çekici bir karakter, güçlü bir karakter.
Evet. Evet.
Nasıl ortaya çıktığını merak ediyorum.
Aslında tümüyle e, Agatha Christie gibi, yani Hercule Poirot'su var ya Agatha Christie'nin, Arthur Conan Doyle'un Sherlock Holmes'u var falan, Miss Marple var. Böyle bir karakter yaratmayı düşünmüyordum. Yapmayacağım diyordum kendi kendime. Ben böyle bir şey yapmam diyordum yani. Her romanda işte Sedat var mesela, Sedat. Bak ilk romanlarımı hatırlatayım size. Sis ve Gece, Kar Kokusu, Patasana hiç yok, bakın farkında mısınız? Bu kime?
Dinliyoruz aynen.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bu da ayrı kitap.
Nihat Karadağ. Tabii.
Hoş geldiniz. Bizim küçük kız benim adıma imzalattı ama dedim bir de, bir de ben imzalatayım.
Eyvallah. Sağ olun. Buyurun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sevgiler.
Teşekkürler.
Mehtap. Rast geldi. Öyle mi? Ha. Neyse, ekip var.
Biz üçümüz Akçakale'den öğretmen olarak hep birlikte geldik.
Hepiniz. O zaman ayaklarınıza sağlık hocam. Hoş geldiniz.
Şanlıurfa'da okuyucularınızla buluştunuz. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi şimdi e, en son pandemi öncesi bir fuara gelmiştim. O inanılmaz bir şey, kalabalık vardı. E, Urfa aslında tabii benim yabancısı olmadığım bir yer. Çünkü ben Gaziantep'liyim. on sekiz yaşına kadar da, üniversiteye gidene kadar Gaziantep'te ve defalarca Urfa'ya geldim gittim. Yabancısı değiliz buraların yani. Dolayısıyla burada olmak, Urfa'da olmak çok önemli. Sadece bunun için değil, başka bir açıdan önemli biliyorsunuz.
Urfa'da e, çok önemli bir arkeolojik buluntu yapıldı ve bu buluntu e, bütün arkeoloji tarihini değiştirebilecek önemli bir yer. Neden bahsettiğimi biliyorsunuz, Göbekli Tepe ve hala e, Karahan Tepe ve diğer yerler kazılıyor. Bu açıdan Urfa'nın arkeolojik değerini zaten biliyorduk. Tarihi şehirlerimizden, önemli tarihi şehirlerimizden biri. Ama Göbekli Tepe ile beraber yeryüzünde, sadece Türkiye'de değil, yeryüzünde e, biricik e, arkeolojik alan olma özelliğini kazanan bir şehrimize dönüştü Urfa. O yüzden Urfa'ya her gelişim beni çok çok heyecanlandırıyor. Çok mutlu oluyorum Urfa'ya geldiğimde.
Okuyucularınız Ahmet Ümit kitapları için ufukta yeni bir başlangıç görmek istiyor. Bu konu hakkında bir açıklama yapacak mısınız?
Yapacağız tabii. Şimdi biz masal, bir aşk masal diye bir masal yazdık e, büyükler için. Ondan sonra fakat benim okurlarım tabii polisi istiyor. Okurların hepsi polisi istiyor doğal olarak. Nerede de sadece polisi istemiyor. Arada daha da çok Nevzat istiyor. Başkomiser Nevzat nerede? Başkomiser Nevzat'a ne oldu diye herkes bunu soruyor. Şu anda Başkomiser Nevzat yazıyoruz. Başkomiser Nevzat bu macerasında karısıyla kızı yıllar önce bir patlamada öldürülmüştü. Onların, onların katillerini bulacak. Öyle bir süreç yaşayacağız şimdi. Böyle bir roman e, geliyor. Ama bu iki yıl sürecek yani. Biraz çalışacağım. Çünkü şimdi onu söylemeyeceğim. Spoiler olmasın diye. Çok önemli. Türkiye'nin şu anda çok önemli bir sorununa parmak basan bir meseleyle uğraşacak Başkomiser Nevzat.
Beyoğlu romanlarınızda en çok yer alan yer, e, konulardan biri.
Evet.
Şanlıurfa için böyle bir şey düşünüyor musunuz? Şanlıurfalı okurlarınız kitaplarınızda Şanlıurfa'yı da görmek istiyorlar.
Düşünüyorum. Düşünüyorum tabii. Aslında Kavim romanında bir miktar Şanlıurfa var. Fakat Şanlıurfa ile ilgili bir roman yazmayı çok istiyorum. Yani ömrüm yeterse, şimdi altmış iki yaşındayım. Öyle yerler var ki Türkiye'de mutlaka buraları yazmam gerekiyor. Bizim Göbekli Tepe'yi yazmam gerekiyor. Nemrut, Adıyaman'da Nemrut'u yazmam gerekiyor. gerekiyor. Efes'i yazmam gerekiyor. Ee, Konya yakınlarında Çatalhöyük var, orayı yazmam gerekiyor. Yani sırada ömrüm olursa mutlaka yazacağım. Yazmayı çok çok istiyorum. Çünkü gizemler şehri, yani Urfa bir gizemler şehri ve e, özel bir yer. O yüzden mutlaka yazmayı istiyorum. Zaten Urfalı okurların hepsi de hepsi diyor, Ahmet abi ne zaman biz yazacaksın? Dedi, yazacağım diyorum ben de.
Şanlıurfalı okurlarınız ve metropol şehirlerdeki okurlarınız arasında ne gibi farklar gözlemliyorsunuz?
Daha naif bir okur, ona işte fuarda gördüm. Yani mü-, müthiş bir kitle gelmişti, inanılmaz. Tutkulu, çok tutkulular. Artık bıktırdılar beni. Ahmet abi ne zaman Urfa'ya geleceksin? Ne zaman, ne zaman? Aha geldik işte. Böyle diyorlar. Çok sev, çok temiz, çok e, temiz kalpli, e, saf, naif insanlar, güzel insanlar.
Ahmet Ümit'in imza gününe katıldınız. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Şimdi böyle duayen bir ismin, böyle bir üstadın Urfa'ya gelmesi çok çok muazzam. Katılım da çok çok yoğun, çok çok güzel. Çok mutluyuz, çok gururluyuz Urfa halkı olarak. Umarım diğer tüm duayen isimlerimizi yine memleketimizde görürüz.
Ahmet Ümit'in imza gününe katıldınız. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Yani <clears throat> çok uzun zaman önce yapılması gereken bir şeydi. Çünkü Urfa'nın böyle bu tür etkinliklere bir E, aç olduğunu aslında görmüş olduk. Çünkü bayağı bir kalabalık var, bayağı bir ilgi var. E, daha fazla okumalıyız. Bence bu konuda daha fazla ilgi göstermeliyiz. Çünkü edebiyat geliştikçe insanlık da gelişmiş, gelişmekte olan bir şey. E, bu konu hakkında yani elimizden geldiğince çaba gösterirsek eğer daha güzel bir yere varacağımızı düşünüyorum. Ahmet Bey'e de bu arada geldiği için de teşekkür ediyoruz. Bayağıdır beklediğimiz bir yazardı.
Ümit'in imza gününe katıldınız. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Ee, çok güzel bir etkinlik oldu. Kendisini de bizzat yakından tanıma şansına eriştiğimiz için de çok mutluyuz. Ee, umuyoruz ki bundan sonra Urfa'da nice bu şekilde yazarlarımızı, sanatçılarımızı ağırlayıp bu şekilde imza günleri, kendileriyle tanışma fırsatı bulacağımız nice etkinlikler düzenleyeceğimiz bir sene olur bizim için.
Ahmet Ümit'in imza gününe katılıp kitabınızı imzalattınız. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Evet, e, uzun zamandır takip ettiğim bir yazar kendisi. Gelmesinden son dakika haberim oldu ve çok mutlu oldum. Kitaplarını aldım, imzaladım, mutluyum.